Herkese selam. Uzun zamandır karşınıza çıkmıyordum. Yani birazcık yoğundum ama çok güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi bir tane koyunumuz doğuruyor. Daha şişek, yani daha ilk kuzusunu yapacak. Ona şahitlik edeceğiz. Ona yardım edeceğiz. Çok güzel bir video olacak. <laughs> O zaman videoya geçiyoruz. Evet, bu. Bu doğuracak. İnşallah doğurur. Yani senin yatıp doğurmanı bekliyoruz artık. Hadi bakalım inşallah. Zor yürüyor baksanıza. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şu an yattı. Sakince yanına yaklaşmaya çalışıyorum. Çok huylandırmamam lazım. Huylanırsa ayağa kalkar. Ayakta doğurmaya çalışır. Çünkü daha ilk kuzusu. Bebiş bu sus. Şşt! Çık dışarı. Çık. İşte ayağa kalktı. Huylanıyor. En köşedeki. Ve şu an doğuruyor, arkasından alacağız. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel. Gel korkma gel. Gel kızım. İşte gel ya. Niye korkuyorsun? Alacağım işte. Gel kızım gel. Şu an arkasından sallanıyor. Yat kızım hadi yat. Yat hadi yat. Ya senin ne işin var orada acaba? Ben gideyim de yatsın ya. Hadi yat. Tamam bir şey yapmıyorum, hadi yat. Şu an yatmasını bekliyorum. Ama yatmıyor. Hadi ya yat. Arkadaşlar kuzu çıktı. Ay doğdu. Gel kızım gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayakta doğurdu. Şimdi evet kuzumuz canlı. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Mi mi mi. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel gel. Evet arkadaşlar şu an kızımız doğdu. Biraz bilmediği için ayakta doğurdu.
Evet. Şuna bakın ıslak. Evet bakın. Şimdi daha net görünüyor flash açınca. Evet hemen üzerindeki şeyleri ayıklıyorum. Daha iyi nefes alabilmesine. Çünkü birazcık zorlandı. Annesinin arkasında fazla kaldı. Gel kızım gel. Geç hadi geç kızım yanına. Geç. Gel kızım gel. Ben mi bakacağım acaba sen bakmayacaksın da pardon. Geç hadi geç. Geç hadi git bak. Git bak kuzuna yürü. Hadi bakalım. Hadi bakalım aferin. Hadi ya. Hiç bakmıyor ki. Bilmediği için arkadaşlar, ilk kuzusu olduğu için. Hadi kızım yanaş da bir bak. Hadi kızım hadi. Kuzumuz maşallah iyi. Korktum bir an. <laughs> Hadi yanaş. Şu an ne bu diye bakıyor. Ben diyor ne de yaptım böyle diyor. Bu diyor benden mi çıktı diyor. Bir tane daha mı var yoksa yok be. Şu an doğurduğu yere kokluyor da. Keşke bir de dönse kuzuyu koklasa. Gel kızım gel. Mi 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 kızım mi mi. Gel kızım gel. Mi kızım mi. Mi kızım. Gel kızım gel. Gel gel. Gel bu senin kuzun gel. Evet gel. Gel kızım gel. Evet bakın. Evet. Aferin benim kızıma ya. Aferin. Evet o senin kuzun. Evet anne oldun sen. Evet anne oldun. Evet ellerime bakın. Evet anne oldun sen. Netlesene be. Evet sen anne oldun. O senin kuzun bembeyaz. Sana çekmemiş, babasına çekmiş. <laughs> Evet. Tamam bak ben hiçbir şey demiyorum. Allah'ım bir saat sonra sınavım var. Ve bir doğuma şahit oldum. Yani hep oluyorum da. Kameranın netlememesi. Allah'ım çok tatlı. Gel kızım gel. Vallahi ben bir şey yapmam senin kuzuna sen. Yala. Kurut. Böyle bu yalaya yalaya kurutacak bunu böyle. Ya çok tatlı ama ya. Daha şimdi dünyaya geldi şaka gibi. Bakın kuzumuz ayaklanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. <laughs> Kendi kendine emebilmesini umuyorum şu anda.
Yani biraz bilmediği için acemiliği var üstünde. Şu an ne yapmam gerekiyor diye düşünüyor. Bak sen bir dursan emecek aslında kuzun. Neyse. Seni bir emzirelim bence. Çok makbule geçecek. Arkadaşlar kuzumuz gayet sağlıklı olduğu için kendi emebiliyor. Ben sadece şu an koyunu tutuyorum. O da çok bilmediği için işte alışacak yavaş yavaş. Bakın hem bir yandan oluyor, bir yandan emziriyor. Siz Allah. Görüyorsunuz ilk sütünü emiyor. Kolostrum yani ilk süt çok önemli hayvanlarda. Yeni doğan hayvanlarda. Dur kızım dur dur. Niye durmuyorsun? Evet, daha yeni koyun birazcık delilik yaptı ama yine tekrar emziriyoruz. Dediğim gibi kolostrum ilk ağız sütü çok önemli kuzularda. Mutlaka içmeleri gerekiyor. Hop kaydı. Hadi bakayım. Bu sefer kendin bul. Hadi. Güveniyorum ben sana. Kanalıma abone olun annemin de. Videosunu beğenin de. Bay bay.